Herkese selamlar. Fotoganyan kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Ee, yarınki Ankara programını size sunmaya çalışacağız. Biraz önce Kocaeli'yi Çağlar e, yorumladı. O videoya da bakabilirsiniz. E, bu yayından sonra da bilginiz olsun. Bir de kanalımıza abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Beğenileri de yaparsanız âlâ diyorum. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar bu konuda. Abone konusunda biraz eksik gidiyoruz. Ama tabii ki böyle devam edeceğiz diye bir kural yok. Siz de e, abone ve beğeni konusunda destek olursanız biz de yayınlarımızı elimizden geldiği kadar sunmaya çalışacağız Çağlar'la. Ben de Ankara'yı yorumlayacağım. Ankara'da şöyle bir durum var arkadaşlar. Ankara'da dokuz koşulu bir program var. Ee, gayet de e, yani çok cazip olmasa da böyle birkaç tane böyle sürpriz atlar var ama tabii ki çok kalabalık bir program değil. Ee, dördüncü koşuyla start alıyor Çağlar, ikinci altılı. Hı hı. Açıkçası e, baktığımızda saatler on beş otuzu gösterdiğinde start alıyor. Handikap on beş dişiler ay dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çim pistte çıkacaklar burada. Ee, bence bu koşu biraz, bu dişi yarışı ama biraz sanki böyle e, çok denk geldi bana bu grup Çağlar. Yani iyi inceledim bu grubu da. Burada da bir gol yemek istemiyorum. Yani kurgum da böyle iki bankolu bir kurgu. Ee, inanıyorum da yani. Hatta birini yıkmak isteyenler, ben yıkmayacağım. Kendim yıkmayacağım o kesin de. Hani böyle garanti almak isteyenler birini yıkabilir. Bir tane rakip verebilirim. Öyle bile çok tutmuyor yani. altı yüz lira falan tutuyor öyle. Ee, ama diğer bankoma gerçekten inanıyorum. Ben meydandan çıkması lazım. Çünkü geçti atlar bile meydana veda etti yani. Anlatacağım onu da e, tabii ki. Yorumunu yapacağım. E, ama bu ilk ayakta ben açıkçası e, özellikle de Çağlar beş tane safkanı özellikle önereceğim burada. E, bence ayrımsız. Gerçekten de bu beş atı tutuyorum ama onu da söyleyeyim. Hani bir gol yememek için de çok geniş oynayanlara risk almayacağım. Ee, özellikle benim burada favorim iki numaralı Kılıç Kızı. Yani yarışa da baktığımızda muhtemelen Sakarbaşı liderliği alır Sakarbaşı Kızı. Bunu kim takip eder? dört numara Mamacita Bonita gibi görünüyor. Bu Safkan iki numaralı Kılıç Kızı son yarışı müthişti. İnanılmaz bir düzlük yarışı yaptı. Anneden bilgin. Ben yani anneden dolayı bu mesafeyi bir tık yapabilir yani. Yapabileceğini düşünüyorum. Tabii biraz sıkıntılı oldu.
Etkili bir yarış gelebilir. Düzlük üstünde net bir yarış gelebilir. Net favorim iki numaralı e, Safkan olacak. E, Kılıç Kızı. Son yarışı müthişti yani. bin üç yüzünü bir yirmi dörtler içerisinde net bir yarış yaptı. E, o da handikap on altıydı. E, bu sefer de handikap on beş dişilere ben kazanmaya yakın diye düşünüyorum bu safkanın. E, çok net favorim. En ciddi rakibinin ise beş numaralı Ilgaz Hatun'un olduğunu düşünüyorum. Yani bu safkan da iki yarış önce e, bir Ankara'da bir tane üçüncülüğü var. Sevelcan Yengiz arkası. Bu grubu da geçmişti zaten. Ben o da yarış bir şekilde süratlenirse sonlarda güçlü gelip kazanabilir e, bu safkanda. E, beş numaralı Ilgaz Hatun. E, ikinci sıraya aldım. Üçüncü sıradan da üç numaralı Seheryeli. E, bu safkan da bence e, ihmal edilmemesi gereken bir at olduğunu düşünüyorum. E, baktığımızda tamam çimde e, üç dört tane yarışı var son zamanlarda. Bir tanesi bin altı yüzde iyi. E, diğer bin dört yüz yarışı da çok kötüydü ama son Kabakum yarışında ben ölçü almıyorum. Hatta bir bin altı yüz yarışındaki üç yarış önceki yarışı My Life Pleasure arkası Ilgaz Hatun'u da geride bırakmıştı. Seher yerinde mutlaka önereceğim. Üçüncü sıraya aldım. Dördüncü sıradan altı numaralı Sakarbaşı kızı da önde çok boş kalabilir diye bir beyaz bayrak ayna şansı var bence. Ve yine bekleme de yapabilir. Ee, eğer Sakarbaşı kızını önüne alıp düzlükte atlarsa dört numara Mamasita Bonita'da etkili bir yarış gelebilir. Bu beş safkan bende çok ayrımsız arkadaşlar. iki, beş, üç, altı, dört. Sanki buraya yeterli gibi ama ben bu son yarışları kötü olsa da startta da takılmış. Bir numara Semendin gücü ve yedi numara Büyük Kız'dan da hani bir gol, gol yemek istemiyorum bu hayatta. Ee, rakip olarak e, son olarak da bu iki atı da önereceğim. iki, beş, üç, altı, dört e, bence yeterli ama çok geniş oynuyorsanız bence risk almayın. bir yedi ekleyelim diyorum. Evet Çağlar, sana burada söyleyecek bir şey kalmadı galiba.
Yok abi.
<laughs>
Yok. Yok abi. İki numaralı Kılıç Kızı abi biraz son yarışını kazanırken biraz iyiydi ya. Ama çok kilo almış abi o da yani.
Olsun. Bence e, mesafeyle ilgili bir sorun yaşamazsa çok e, şansı var Çağlar bence yani ben sana söyleyeyim yani.
Evet,
Bence e, tek çekincem mesafeyle alakalı olacak yani burada.
anladım.
Yani eğer mesafeyi yadırgamazsa e, bence iyi bir yarış gelebilir yani orada. İyi düşün.
Vallahi ben de kurgu bu yeri kapatırdım burayı abi. Açık söyleyeyim yani. Zor bir yarış bu yarış.
Ha, bence e, Çağlar, benim tahminimce iki, beş, üç, altı, dört e, yeterli gibi görünüyor yani. Bir hani risk alınabilir beş hatta ama Yani böyle çok büyük oynuyorsanız bence hiç risk almayın burada. Yani böyle beş yüz altı yüz liralık bir oyun kupon yapacaksınız. Bence bir yediyi de burada risk almayın derim yani. Eğer büyük oynuyorsanız diyorum.
Olsun.
Ama küçük kurgular yeterli gibi görünüyor yani. Çünkü burada baktığımızda, e, zaten diğer ayaklarda da zaten çok kalabalık bir şey de değil. Kalabalık ayakta da bir banko vereceğim zaten. Çok da şey olmayacak.
Olsun abi.
O yüzden, e, çok da fazla böyle, e, sizi de bekletmek de istemiyorum açıkçası. Normalde de yorum hiç gelmemiş ama yorumlar mı kapalı? Yorum açık ya. Normalde açık galiba. Yorum hiç yazılmamış da.
Abi on birden sonra şimdi biraz sonra gelirler ya. on birdi ya ilk başta yayın. Bak geldi.
Evet evet. Heh. Emeğinize sağlık diyor.
Dedim geldi.
Özgür. Selamünaleyküm tekrar canlar diyor. Aleyküm selam vatandaş, hoş geldin.
Aleykümselam.
Evet. Evet arkadaşlar, ilk ayak dediğim gibi iki beş üç altı dört yeterli gibi ama, e, çok geniş oynuyorsanız çizgi bir yedi şeklinde ben önereceğim burayı. Evet Çağlar, ikinci ayağı da alayım hemen. Ee, burada da şart dört bir yarış. Dişilere ait bir koşu. Ee, saatler on altı sıfırda üç ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz metre çim. Yani burada da bir bankom var arkadaşlar. Yani ben bu atı geçen de çok tutuyordum. Ee, ama kazanamadı. Ee, yarışta da iki gitti yanlış hatırlamıyorsam. Liderlik de alamadı. Yani ama tabii almaması doğaldır. Çünkü e, çok stilinde at vardı o koşuda. Ee, burada ama ben öyle tahmin ediyorum ki liderlik hamlesi bu attan gelecek. Alma ihtimali çok yüksek. Bu da arkadaşlar dört numaralı Lady Sapora. elli iki kilo. Yani baktığımızda Estimate son yarışı evet çok harika bir yarış. Ama Lady Sopora eğer ki aprantisi iyi idare ederse, liderliği de aldığı takdirde düzlüğü de böyle bir iki boy önde dönerse bence çok net bir yarış yapacaktır diye düşünüyorum. Ben, ben kendim banko atacağım. Ama şöyle söyleyeyim, yani bu bankolu iki bankolu oynadığımızda üç yüz lira gibi bir şey yapıyor. Bence tek ciddi bir rakibi var. Eğer yarı süratlenirse Estimate sonlarda güçlü gelip kazanabilecek tek at bana göre burada. Kendi fikrim. Eğer çok büyük oynuyorsanız biri de burada sigorta amaçlı ekleyebilirsiniz Müslüm Çelik'le. Ama ben Lady Sopara tarafındayım. Ben kendim o kadar büyük oynamayı düşünmüyorum. üç yüz lira civarında bir kupon oynayacağım. Lady Sopara'yı banko bırakacağım ama. Çok büyük oynuyorsanız bir diyeceğim burada.
Evet. Adana'dan selamlar diyor Yılmaz e, Sertbaş, sağ olsun, teşekkürler. E, Hakan Kere iyi akşamlar diyorum diyor. Yılmaz Sertbaş e, kırk dört T L sıfır bir sticker atmış, sağ olsun, kesene bereket. Başarılar abim diyor, sağ olsun. Evet.
Çok teşekkür ederiz.
Çağlar, var mı burada kafanda bir şey?
Abi ben de e, takip ettim dört numarayı söyleyecektim zaten Yavuz abi. Ciddi söylüyorum yani.
Ya geçen de hatta tutuyordum da gelmedi ya, hatırlıyorsun.
Evet evet. Ama iyi koştu yine.
İyi koştu, çok iyi koştu. Bir de bozuldu yani.
İyi koştu.
Normalde ben Ankara'daki yarışlarını biliyorum yani. Tempoyu yaptı.
Burada öyle ağam şahım, burada ağam şahım temposunu bozacak bir at yok. iki üç boyunda döner.
Hiç, hiç ki döner bu. Döndüğü zaman da döndüğü zaman da da estimate'e o sprinti attırmaz gibi geliyor bana.
iki üç boyunda döner. Evet. Uzun sprintte zorlar dayanır.
Ama tabii ama şimdi bir tavşan çıkar burada. Yani bu da olabilir yani arkadaşlar şimdi olmaz.
O zaman bir şey diyemeyiz yani. Tabii.
Yani burada e, arkadaş da apranti sonuçta. Yani biraz kafamda biraz soru işareti var ama e, şöyle bir şey var. Hani bu, bu, bu programda da çok büyük oynama taraftarı değilim. Ama ben büyük oynuyorum diyorsanız biri de ekleyin. Doğru mu? Benim son ayakta daha güvendiğim bir bankom var yani. Ondan daha net güveniyorum. Onu belirteyim yani. Başarılar abim diyor.
Burada tercihlerine kalmış abi ya.
Tabii aynen.
Tamamıyla tercih.
Aynen öyle. Ben hemen üçüncü ayağa da alayım Çağlar. Saatler on altı otuz, şart beş, üç yaşlı İngilizler, bin iki yüz metre kum, altı safkan var. Yani burada da baktığımızda e, üçüncü ayakta da e, Çağlar, hani bariz böyle ön tarafa gidebilecek iki tane at var burada. Birisi e, Susturucu, bir de Mothers Love Me. Ama Susturucu sanki biraz daha seri gibi geliyor bana Çağlar. Yani Susturucu bir tık daha böyle seri gibi görünüyor.
Evet.
Burada liderlik hamlesi elli sekiz kiloyla Müslüm Çelik idaresinde Susturucu'dan gelecek gibi geliyor. Ben de net favori olarak önereceğim. Bence kazanmaya yakın bu at. Eğer ki Mothers Love Mia'nın e, presine maruz kalırsa Çağlar, burada geriden gelebilecek, işte yakında takip edebilecek bir bir numaralı Black Pablo var. Hatta bu safkanın da iyi hazırlıklarını gördüm. Yani çok daha iyi gruplarda koşmuş bir at. Hatta bir bin beş yüz sentetiği var. Gökberk, işte bu grup inanılmaz, Black Galaxy falan geride bırakıyor. Çok kapasiteli bir at yani bir numara. Ee, Bence en ciddi rakip olacak diye düşünüyorum. Ee, bir numaralı Black Pablo'suz bu koşu olmaz diye düşünüyorum. Ve son olarak da burada dört numaralı Hot River'da önereceğim. Bir Amerikan orijin bu hatta. Bir kısa vade altı yarışı Adana'da bir üçüncülüğü var. Uzunda ama bir kısa yarışı Ankara'da çok iyi. Ee, Katalist'i geride bıraktı. Bu Katalist de son yarışında kazandı gene. Bence e, bu grupta söz sahibi olacaktır Ayhan Kurşun'da. Ben burayı açısı hani burada at yazılabilir ama ben beş bir dört yeterli gibi geliyor bana burada. Onu söyleyeyim. Abim kendi Queen e, tavşanlık yapar mı? Yapabilir. Evet, olabilir. Black Pablo e, evet aynen öyle, ben de tutuyorum. Cem Güneş sürekli takipteyim sizi. E, kırmızı bekliyorum artık diyor. İnşallah bakalım. Selamun aleyküm, iyi yayınlar diliyorum diyor. Gökhan Kaya, yarın Vedat bunları ham yapar. Yarın Ankara'da Vedat şov izleriz diyor. Bakalım yani kısmet. Olabilir yani. Vedat. Ben tutmuyorum Vedat'ın buradaki atını tutmuyorum. Diğerlerini bilemem de. Susturucu yine kazanabilir gibi geliyor vatandaş.
Abi abi Hot River'ın bir galobunu açabilir misin? Senden rica etsem. Merak ettim. Devamlı takibimdeki bir at benim bu Hot River. Ve uzuncu olduğuna inanmıyorum ben bu atın. Tam bir kısacı. Kaç yapmış burada abi? Biliyor musun? Hatırlayabiliyor musun onu?
Bunun mu? Yok, hatırlamıyorum, hatırlamıyorum da bakarım ya, bir sorun değil.
Evet.
kırk dokuz yirmi beş.
Abi bu at iyi at ya. Yavuz abi.
Yat tabii.
Harbi diyorum iyi at bu at.
Aynen.
Bak bunun arkasında yatarsa bu sefer. Geçen seferki yarışında ben bu atı takip ettim.
Evet.
Çok gerilerde bekleme huyu var. Yani yarış içerisinde böyle sertlik yapıyor abi. O sertliği bir gün yapmayacağı bir günde, yani bu yarın da olabilir, yarından sonraki yarışlarda da olabilir. Sertliği yapmayacağın zaman yani bu at arka arkaya seriye bağlar. Ben o kadar inanıyorum yani bu ata. Yavuz abi. Çok sevdiğim bir at. Ki sen beni biliyorsun yani.
Vallahi işte diyorum ya.
Sen, sen beni biliyorsun yani.
Ya.
Ben Ankara'dan haz almam yani. Sen beni biliyorsun yani.
Ben bilmiyorum ya. Ben kapasiteli bir at bence. İyi gruplarda koştu.
Evet.
Bu Secret
Sertlik yapıyor. Yavuz abi çok iyi takip ediyorum ben o atı. Sertlik yapıyor devamlı.
hatta Ankara, Ankara'da mesela bu Secret Man'i geçmiş bu at mesela kısada.
En gerilerde bekliyor. Bir türlü yarışa adapte olamıyor.
Ankara'da susturucuyu geçmiş Secret Man. Yani bir, bir kapasite var bu atta yani kurşunla bence ihmal edilmez de biraz sanki
Var. Var var.
Biraz tutukluk yapıyor gibi geldi bana.
Evet, sertlik yapıyor işte yarışta abi.
Evet.
Yani bir türlü yarışa o ha ha bir türlü o yarışa adapte olamıyor yani.
Ben biraz geri aldım.
Böyle gidenlerin arkasında kalıyor. Yani yürü dediği zamanda da bu sefer en gerilerden geldiği için de ikincilik, üçüncülük yapıyor. Ama zamanında yürür, yürüdüğü gün, bakın zamanında yürüdüğü, yürüdüğü gün bu grubu bu, bu, bu tür gibi grupları çok rahat geçer.
Aynen.
Ona eminim yani abi.
Aynen.
Devamlı takip ediyorum.
Evet. Burada da on yedi çift sıfırda kısa vade altı üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre kum. Çağlar. Burada bu, burası da böyle enteresan bir yer ya. Yani sanki hani baktığımızda burada kim gider önde dersen bu lider katı ve Güngeldi Ağa gidiyor gibi görünüyor. Hatta Nacarlı da enselerinde biner gibi geldi bana. Ama ben bu Sportsonic'in gidişattan dolayı biraz sanki kaba kumu biraz eksik olsa da Supersonic gidişattan dolayı bir sefer lehine gibi görünüyor. Bir tane yakaladım yani sonlarda geliyor Nacarlı potada yakalanıyor ama işte atlayamıyor yani orada. Bu sefer eğer ki yarış süratlenirse ben Sporsonic'ten bir enteresan bir yarış gelebilir arkadaşlar. Sonlarda güçlü gelip kazanabilir. Net favorim benim. Tabii ki ciddi rakipleri özellikle bir numara Beşir Çavuş. Baktığımızda son yarışlarında Adana'da bin üç yüzünü bir otuz birler içerisinde müthiş bir yarış yaptı. Bence çok iyi bir grup olduğunu düşünüyorum. İkinci sıraya aldım. Üçüncü sıradan da tabii ki Nacarlı da yakın gidecektir. Düzlükte lider katıyı da atladığı takdirde direnebilir. Ve lider katıyı da ben önde boş kalabilir diye Vedat'la ihmal etmeyeceğim burada Çağlar. Burada tutmadığım tek bir at var. O da beş numaralı Güngeldi Ağa. Ama hani ben kural hatası yapmak istemiyorum diyorsanız biraz da Fatih Agobak Bey yani çok ben risk almayayım diyorsanız almayabilirsiniz. Ama ben burayı dört atla geçeceğim. dört bir üç iki şeklinde önereceğim burayı. Lider katı durmaz son elliye kadar önde diyor. Sporsenik burada diyor çok tutuyorum diyor. Söyledi. Evet ben de çok tutuyorum. Lider katı durmaz son elliye kadar diyor. Önde olacak lider katı Nacarlı avlayabilir bu atı diyor. Olabilir. Abi bu ayan Ankara'da diyor yaz aylarında bir uyuşukluk var üzerinde diyor. O yüzden diyor Ankara'da çok nadir yazıyorum. Ankara'dan selamlar, iyi akşamlar diyor. Sağ olsun. Lider katı da kırk mı diyor.
Aleykümselam, hayırlı akşamlar.
Kırık mı diyor.
Vallahi
Abi dört tane at da kırıktı zaten. Görmüyor musun orijinleri?
aynen.
Gümbür gümbür, gümbür gümbür, Can Berktay, Kazberk, gümbür gümbür. Dördü de kırık zaten.
Aynen aynen.
Dördü de kırık yani. Yarım tane abi bunlar, yarım kan.
Öbürü de çim olsa Fatih zaten.
He? Ha, çim olsa o da <laughs> o da Fatih zaten.
Öbürü de çim olsa.
Gobak Bey o da kırığa yakın.
Yani bu şekilde ben önereceğim burayı. Evet. Gelelim
Evet abi sekizinci koşu.
sekizinci koşuya.
Şartlı beş mücadele Yavuz abi. dört yaşlı Araplar.
Evet.
Eski eskilerin tabiriyle e, altılı ganyanın tabela ayağı. Bize ne söylersin burada Yavuz abi?
Tamam. Evet. Ne söylerim? Direkli ağası gider. Ravenko gider. Gider oğlu gider yani burada.
Evet. E senin kızı da var.
Kesinlikle yakın gider.
Evet. O da yakın gidiyor. Doğru.
Ama ben burada Özgür Ruh diyeceğim. Benim favorim Özgür Ruh Çağlar. Yani bu at ben zaten çimi çok daha iyi. Son kum yarışı da çok iyiydi. Sonlarda geldi. Yarışta süratlenirse hatta bir handikap on beş yarışında bende bankoydu. Bugün kazanmıştı. Çok net bir yarış yapmıştı. Bu şart düştü pardon. Galiba şart düşmüydü. Yok o değil ya. Bir tane böyle yedi sekiz lirayla gelmedi mi bu at? Öyle bir şey hatırlıyorum ya. Geldiğinde.
Doğrudur abi.
on iki lira, on iki lira. Ben de bankoydu on iki lirayla. Kumdaydı gene Adana'da. Handikap on beşti evet. Şimdi
Kanara'nın sahiplerinin atı. Bunlar da Arapçı Yavuz abi.
çok, çok iyi yarış yaptı o gün. Çimi de daha iyi bence. Turbo, Ufuk bir. Benim net favorim burada. Sonlarda güçlü gelip kazanabilir. İkinci sıradan iki üç numaralı Esin'in kızı da son koştuğu gruplara baktığımızda zaten bir tık daha sert gruplarda koştu. Yemen rüzgarı falan. Bence önde düzü yönde dönebilirse o da direnebilir diyorum. Ve bir numara Azerbaycanlı. Geçen bizi yaktı. Gelseydi oyunu buluyorduk. İki altılı da tutuyordu herhalde. Bugün yazmayız gelir. Çok tutmuyorum ama bence ihmal etmeyin. Ve son olarak da altı numaralı Gökçeyol'da kaliteli bir at. Çağlar bu da artık yani yarış gördü birkaç tane. Bir tane kazandı sonra.
Ee, grup olarak kapasiteli bir at yani. Ankara'da bir grup iki yarışı var. Kırsevil, Jülide Kız, Gökçe Yol. İhmal etmemek lazım diye düşünüyorum. Kapasiteli bir at.
Gökhan, Gökhan'la kazanmıştı değil mi abi bu Gökhan'la?
Valla o grup iki yarışı kazanmamıştı da tabela yapmıştı orada. Ayhan Kurşun'la.
Doğru yapmış. Gökhan'la kazandığı bir yarış vardı herhalde.
Ama Sert dördü kazandı. Evet, son kazandı.
Ha,
Ama bir tane grup ikisi var Ankara'da. Kırsevil, Jülide Kız falan. Yani Mukan Bey geride.
ha.
İhmal edilmez. Yani ben burayı bir dört atla geçeceğim Çağlar. İki atı da eledim. Onlar zaten gidişattan dolayı eledim. Biraz da pis.
Kim abi sıralamanı alabilir miyim? Abi.
Sıralamam iki üç bir altı olacak.
Biliyorsun ben zaten Ankara'yla uğraşmayayım abi.
Evet.
Yarın diğer, diğer gruba geçelim. iki üç bir altı mı?
iki, iki üç bir altı olacak, evet. Çağlar hocam diyor Ankara'ya bakmamışsın diyor ya. Ve Vedat'a bir misli kupon yapma hocam, namın yürüsün diyor. Vedat'ın aldığı her yarışta beni hatırlarsın diyor.
Bol şans olsun.
Handikaplardan belli zaten diyor. Aynen öyle dediği gibi. Evet arkadaşlar, gelelim günün son ayağına. Günün son ayağı da saatler on sekiz sıfır Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim. Benim burada çok net bir bankom var. Ya bu da on bir numaralı Invisible Hope Çağlar. Ya bu at bak şimdi son yarışında, hatta bir öncekisinde Ankara'da bin iki yüzünü dedektif arkası bir ikincilik yaptı. Hatta bu yarışta biz de bunu çok tutuyorduk. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi sekiz lirayla geldi, ikincilik yaptı. Hatırladın mı?
Benim favorim de abi.
Heh. Truva, Truva Mehmet'i de geride bıraktı. Truva Mehmet geçen meydandan çıktı. Bir. Artı son yarışında e, bin altı yüzü bir otuz yedi ile Eli Su arkası bir ikincilik yaptı. Düzlüğü çok kolay döndü. Tamam mı? Ama yarış e, sonlara doğru Eli Su'ya direnemedi. Yani artık ona yapacak hiçbir şey yoktu. Yapamadı hiçbir şey. Burada da gene düzlüğü döner gibi geliyor bana ki liderlik hamlesi de gelebilir. Yani.
Kafası öyle bir at.
Evet. Yani burada önde konumlanıp bitirebilir. En kötü iki gidip iki üç gidip düzlüğü önde döner. En kötü. Yani burada çok kolay dönecek önü. Eğer ki bir düzlüğü de böyle iki üç boy önde dönerse bence durmaz bu at. Ben on bir numara Invisible Up Invincible Hope çok net banko bende arkadaşlar. Umarım yanılmam. İkilide de bir tane ilk defa start alan bir at vereceğim. Çok iyi hazırlanmış. Anneden Fra- İrlanda, annesi Fransız. Baba Luxor. iki numaralı Clandestine. Bir yarışını göreceğim bu atın. Çok enteresan bir yarış gelecektir diye düşünüyorum. İkilide de bu atı mutlaka değerlendirin. Ama tabii başka atları da yazabilirsiniz. Çok at var çünkü. Yorum yapmak istemiyorum. Özellikle bu atı belirtmek istedim. iki numaralı Safkan'ı ikilide. Abi diyor kitapçıların diyor atını diyor ahır bölgesinde gördüm diyor. Maşallah. Yani Luxor zaten sahipleri diyor. Evet. Ee, çok enteresan bir hazırlığı var atın zaten. Çok beğendim ben. A Halil sonlarda grubu toplar mı? Valla rakiplerinden biri benim atım ama benim atımımdan daha iyi gibi geliyor bana. A Halil'in ikinci atları geçmiş. Yani bence A Halil'den daha iyi bir at. Ee, on bir numara ama rakiplerinden biri Hakan. Onu söyleyeyim.
Ya son ayakta zaten tay yarışı abi. Gelmezse çok at olur gibi geliyor bana burada.
Biraz soracağım diyor. beş numara diyor. yüz dört gün ara vermiş diyor. Abi kitapçıların atı. beş numarayı yani beş numaralı Safkan'a da ben baktım. yüz dört gün ara vermiş. Çok iyi hazırlanmamış. Hazırlıklarını beğenmedim ama tabii Ankara'da hazırlanıyor. Bir Native Kan yani. Değerlendirin yani. Maiden'da çok burada yazıyorsanız bence yazın. Native Kan, Reinhardt.
Tabii çok at olur.
Olmaz diyemem yani. Bu pisliğin atı yani. Öyle değil mi?
Tabii tabii abi.
Yani. Olmaz diyemem yani. Paurasıyla da kapalı olur diyor Gökhan Kaya. Doğru diyorsun. Satur Rain de olabilir. Evet o da olabilir. Rakiplerinden biri. Ama ben on bir numarayı bekliyorum arkadaşlar. Bence bir tık daha iyi bir maiden atı olduğunu düşünmüyorum bu atın. Yani son yarışında Elisu'ya yapacak hiçbir şey yok yani. Çok net bir yarış yaptı o. Benim de net bankom on bir numaralı Safkan olacak. Invincible Hope. İkili de iki numaralı Clandestine. Evet Sağlar, var mı son olarak söyleyeceğim bir şey?
Yo abi yarına e, gün özelinde herkese yarın bol şanslar diliyorum. Yazdıkları gibi gelsin. Senin de ağzına sağlık abi. Hem Kocaeli programında hem de burada e, vakit harcadın, emek harcadın. Hani hepimiz adına da çok teşekkür ederim Yavuz abi.
Evet.
Yani bu hem Kocaeli'nin yayınında hem de e, Ankara yayını, yayınlarında beğeni ve abonelik yapmayı mutlaka unutmasınlar. Bizlere destek amaçlı. Zaten e, fazla bir şey beklemiyoruz. Herkese de buradan saygılar, selamlar olsun. Kendinize çok iyi bakın.
Aynen, ben de teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Özellikle abone ve e, beğeni konusunda. Ben de herkese bol şanslar diliyorum.
Bol şanslar.